Herkese TRT Türk ekranlarından sıcacık bir İstanbul gününden merhaba. Bizler Emirgan'dayız. Bugün Lale Müzesi'ndeyiz. 31 Mart'a kadar Andy Warhol'un yine sergisini görebileceğiniz çok güzel bir ortamdayız ki Nisan ayından itibaren çeşit çeşit laleler sergileniyormuş. Yine lale objeleri varmış. Turistlerin de çok uğrak bir yeriymiş. Biz burada ne yapacağız? Çok değerli, çok sevdiğimiz bir oyuncu arkadaşımızla sohbet edeceğiz. O hayatın böyle hızlı akışına bir mola vermek istiyorsanız hoş geldiniz efendim. Ece Erken'le kahve molasında bugünkü konuğum Ömür Kayakırılmaz. Biz Ömür Bey'le programdan önce bir sohbetler ettik. İnanamazsınız. Her şeyini biliyorum Ömür Bey'in. Ömür Bey de benim. Bu sohbetleri tabii ki sizlerle de paylaşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne güzel bir gün, ne güzel güneş. Ya herkes çok güzel vallahi.
Evet. Aslında bizim bu programa başlarken amacımız işte İstanbul'un güzel yerlerinde açık havalarda çekim yapmaktı. Ama her gün yağmur yağdı. Bir türlü tutturamadık. <laughs> Sizle tutturduk ama.
Bana ya çok güzel bir yer. Vallahi çok güzel oldu benim için yani.
Bizim için de Ömür Bey önce dizi, yani yeni dizi de hayırlı olsun diyeceğim. Konuk oyuncu olarak da başlamışsınız Gaddar'da.
Evet, Gaddar'a girdim. O iş, öldüm çıktım. <laughs> Şimdi benim evet teşekkür ediyoruz falan.
Allah rahmet eylesin.
Alnımın ortasından vurdular beni.
<laughs>
Asıl TRT Türk'te Sığınak dizimiz var.
Evet.
İşte ondan şimdi haber bekliyoruz. Tekrar devam edecek. Bir sezonu bitirdik.
Çok güzel gidiyordu.
Evet çok güzel gidiyordu.
Gidiyor da.
Gidiyor ve şey böyle izleyen mesela ben mesela kısa iş yapıldığı zaman bizim 30 dakikalık bir işti. Ve gerçekten herkes şey diyordu ya 30 dakika çok böyle yemek böyle tadı damağınızda kalır ya. İlk başlarda bize bile oyunculara alışamadık ya 30 dakika çok mu az falan. Sonra çok tadında dedik.
Alışınsa bir 200 saatlik bakışmalara, bir saat şarkılara.
Çok tabii tabii çok güzel.
<laughs>
Sığınak benim için çok ayrı bir şey. Sığınakta belki bilmiyorsunuz ben Almanca falan oynuyorum mesela.
Evet, biliyorum.
Benim Almancam yoktu normalde.
Konuyu da biliyorum. Şimdi artık Wie heißt du?
<laughs> Şimdi var ama ya inanın o kadar yok. <laughs> Ama şu an oynayabilirim. Bana
Ben üç cümle biliyorum. Wie heißt du? Wie gehst du? Ich liebe dich.
iş ilk geldiğinde o sıra öyle bir işe de ihtiyacım var. İş geldi, menajer dedi ki Ömür böyle böyle bir iş var. Tamam, Almanca.
Almanca mı dedim. Hiçbir Almancam yok benim. Tamam olur dedim. Ömür saçmalama dedi, yani Almanca var mı yok mu? Ya yok dedim ama dedim biraz dedim geniş düşün.
Yaparız ya.
2 bölüm zaten adam ölecekmiş dedim. 2 bölüm ve Almanya'ya ilk giden Türkler ne kadar Almanca biliyor olabilir ki bu dedim yani.
Doğru.
Orasında ben çalışırım. İkinci bölüm dediler ki işte biz seni öldürmeyi düşünmüyoruz. İşte 5 bölüm olabilir mi?
Yaşayacaksın.
Olabilir, olabilir. Sonra bir baktım devamlı oynuyorum ama ben söyleyemedim ama.
Baktın Almanca konuşuyorsun <laughs> artık.
Sonrasında söyledim. Dedim ki uzun uzun tiratlar yazıyorsunuz, benim Almancam yok. Yapımcı dedik nasıl yok? Yok ben dedim 2 bölüm diye var dedim ve gece gündüz Almanca çalışıyorum. <laughs> Almanya'daki akrabalara diyorum ki bir sadece konuşun gönderin. Burada Alman dili edebiyatından arkadaşlarıma bir şekilde çalışmayı seviyorum ama gece gündüz çalıştım. Sonra da evet şimdi biraz devam ediyorum falan ama sığınak öyle girdi hayatıma. Almanca da girdi mesela.
Ay süper olmuş.
İngilizce deseler falan mesela derdim ki ya bilmiyorum bakın işte nasıl bir şey oldu Almanca, tamam dedim, kabul ettim.
Ama oyuncular için güzel bir şey. Hani hiç olmadığı bir şeyi farklı bir şekilde farklı rollere girmek.
Çok güzel.
Charlize Theron işte o hani böyle katil rolüne, canavar rolüne girmişti. Birisi kilo almıştı, kim hatırlamıyorum. Ha, Charlize Theron olabilir hatta gene.
Evet evet. Evet evet, kamyoncuyu oynuyordu sanırım öyle. Öyle bir şey.
Katil miydi? Ve kiloluydu.
Katildi ya da seri katil, öyle bir şey vardı.
Seri katil oynadı, evet.
Bayağı kilo almıştı.
Bayağı kilo almıştı mesela ama kadın yine güzeldi, o farklı da yani.
Güzeldi.
Sonuçta oyuncular aslında hep böyle, ben hep oyuncuları da konuk ettiğimde ne rolde oynamak istersin? İşte hiç oynamadım, farklı roller herkes der. Bu da güzel bir şey aslında.
Tabii ki. Ya ben sonuçta birçok karakter oynuyorsunuz ve yaptığınız şeylerin sonucu sizi etkilemiyor yani. O güzel mesela. Ya, birini öldürebiliyorsunuz, yalan söylüyorsunuz çok güzel, başka bir şey yapıyorsunuz, paraları yırtabiliyorsunuz ve aldatabiliyorsunuz.
Aldatabiliyorsunuz.
Gerçek hayatta yapamadığınız birçok şeyi yapıyorsunuz. Aslında bir sağaltım, beni rehabilite ediyor mesela oyunculuk. Sığınak mesela bana geldiğinde ne oldu?
Evet.
Dizi geldi falan, ne oldu bu adam dedim. Bu adam dedi işte daha yeni dedi ayrılmış ve gitmiş dedi. Oğlu var dedi 6 yaşında falan.
Aa, bu benim.
Dedim tamam bu benim dedim ya, bu benim. Hatta ben birçok yerde mesela şey diyordum ki senarist de bunu bilmiyor işte. Benim evim oğlum diyordum yani.
Ay ne kadar güzel.
Ondan sonra bir yerde senaryo bir geldi işte dövüyorlar beni, dövüyor, dayak yiyorum falan. Gurbetteyiz. Diyorlar ki kardeş işte senin evin yok mu, evine götürelim. Cüzdanımı arıyorum falan, buluyorum. Oğlumun resmini çıkarıyorum işte. Benim evim burası diyorum. Senarist dedim bunu ya bu benim cümlem <laughs> dedim yani.
Ya nasıl, evet, nasıl yazabiliyorsun benim hayatımı?
Nasıl olabilir benim? O da dedi ki o zaman dedi oğlunun resmini mi koyalım? Vallahi olur dedim ya. Kalsın <laughs> dedim, öyle bir anı kalsın falan.
Ay çok güzel.
Ya güzel şeyler oluşuyor. 1-2 senedir çok daha güzel. İşte bu da mesela bu program da bu güzelliklerden biri.
Was gibt's?
Frau Schulz,
Was ist hier eigentlich los, Herr Zillig? Wen haben Sie denn da mitgebracht?
Freunde von Heimat, neu in Deutschland gekommen.
Ja, aber das müssen Sie mir doch vorher mitteilen, wenn Sie Besuch empfangen.
Genau, ich wollte das machen jetzt. Und ich wollte fragen, ob
Sollen die bei Ihnen wohnen oder was?
kurze Zeit. Kalk gidelim yar senin ile. Lan lan Allah! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bırakın adamı!
Sen kimsin lan?
Soyuldun mu? Cüzdanın paran cebinde mi?
Lan.
Siz aynı zamanda tiyatro oyuncususunuz.
Evet.
Tiyatro aslında meslek gibi değil de tutku gibi geliyor bence. Neden? Çünkü tiyatrodan çok fazla para kazanılmıyor. Tiyatroyu gerçekten yapmak için çok sevmek ve çok iyi oyuncu olmak lazım.
Bak
Sizin için de öyle mi? Bir tutku mu?
ya çok büyük bir tutku. Yani tiyatroda istediğiniz her şeyi söyleyebiliyor. Özellikle bazı oyunlarda mesela ben bir cümle ararım. Yani tabii ki bütün cümleler özeldir ama orada sizin de söylemek istediğiniz bir cümle vardır. Kesinlikle o cümleyi beklerim böyle. O cümle için yaşarım falan. Belki işte rol de zaten seni o cümleye söyleyecek duruma getiriyor. Ki dışarıda insanların durdurup söyleseniz durun arkadaşlar. Bakın hayatta şöyle şöyle ve bunun suçlusu sizsiniz falan deseniz büyük ihtimal döverler.
Kimse dinlemez.
Dinlemez.
Bir de kızarlar.
Kızarlar. Sahnede bunu yapınca ne kadar iyi yaparsan o kadar fazla alkışlıyorlar. Rüştü Asyalı hangi oyunumdu hatırlamıyorum. Sanırım Nazım Hikmet'in orada ha şeyde en son oyunun sonunda diyor işte hatanın çoğu senin demeye dilim varmıyor ama senin canım kardeşin dediğinde ışıklar bir anda bütün seyirciye senin canım kardeşin. Orada herkes hatayı kabulleniyor işte çok güzel evet bizim hatamız duygulanıyor ama bunu sokakta söylesek sen kimsin?
Evet, biz hatalıyız.
Sana ne oluyor?
Şiddet bile olabilir vallahi son.
Şiddet bile oluyor. O yüzden sanat böyle bir şeyler söyleyebilmek için iyi bir araç. Ben o yüzden de mesela ve kendi sağaltımını yaşayabilmek için ben bir de çocukluğumdan beri işte kardeşimle falan oynardım. Hoşuma giderdi mesela role girmek. Sonra baktım çok güzel bir iş dedim. Aslında kıskançlıkla başladı benim. Abim <laughs> Kara Harp Okulu'nda Atatürk'ü oynuyormuş. Bizim haberimiz yok.
Ya, ay süper.
Arayan paşamla görüşebilir miyiz falan diyor. Annemler bir gururlu, Onur işte TRT 2'de çıkacaktı. TRT 2'de çıkacakmış bugün, Atatürk'ü oynuyormuş. Ben de kimya okuyorum Kayseri'de. Dedim ki ben de yaparım.
Erciyes Üniversitesi'nde.
Erciyes Üniversitesi'nde kimya bölümündeyim.
Ben de yaparım dedim. O günde bir baktım işte İktisadi İdari Bilimler Fakültesi tiyatro topluluğu diyor. Gittim hemen işte şey ne gerekiyor dedim. Monolog dediler. Monolog ne dedim? İşte tek kişilik konuşma falan. Kitapçıya gittim, bana dedim monolog gerekiyor. O da şey Işıl Özgentürk'ün kadın oyunları falan var avluda. Onu aldım. Bilmiyorum da kadın oyunlarıymış hepsi. Ama orada şeyi buldum işte, yoksul bir oyuncuyum ben. Hiçbir şey vaat etmedim size, ne pembe düşler ne mutlu gülüşler. O çok hoşuma gitti. Onunla girdim, çalıştım falan. Bir daha da çıkamadım ve zaten okula giderken de mesela hayatımda hiç sabah erken kalkamamışımdır, babam sürekli. Tiyatroya ne zaman başladıysam sabah 6'da kalkmaya başladım. Kendim bir şeyler yapmaya başladım. Sevdiğim şeyi buldum aslında hayatta.
Ya işte evet, ilgi alanınızı buldunuz aslında.
Buldum.
Biz sizle de yayından evvel konuştuk ya, 90'lı yıllar o kadar güzeldi ki dizilerden bahsettik.
Kesinlikle. Ve hepsi gözümüz bir anda ışıldadı böyle.
Evet.
Herkes bir anda aa o değil mi falan. Şimdi öyle bir şey yok dizi.
Şevket Altuğ'un dizisi, keşke Süper Baba şu an olsa dedik.
Süper Baba.
İkinci Bahar vardı. Yapımcımızın sonradan hatırladığı neydi?
Yeditepe, İstanbul.
Yeditepe İstanbul.
Perihan abla, daha eskiler.
Perihan abla, mahallenin muhtarları.
Mahallenin muhtarları.
Şimdi mesela şu an olsa hangisinde oynamak istersiniz?
Süper Baba'da ya.
Değil mi?
Ben mesela Şevket Altuğ rolü yani şey de olabilir mesela.
Şevket Altuğ rolü mü?
O dizide olayım.
Bana bir masal anlat baba.
Ya ismini unuttum, rahmetli kahveci. Mesela onun kahvesindeki ortam var ya, bir anda herkes bir anda kızardı, bir anda mutlu olurdu.
Fiko bana bak, sakin ol, dur be. Aa, yapma ya, bırak, sakin ol. Aa.
Çocuklar, çocuklar, Fikret, Nihat.
Ne?
Hadi gelin, gelin, gelin.
Ne var? Ne var, ne oldu?
Vahdet'in yerine geçen belediyeci göreve başlıyor. Bütün esnaf onu bekliyor. Hadi gelin çabuk, hadi çabuk gelin. Hadi.
Şimdi bana bak, hadi kalk biz de gidelim.
Çekme.
Lan dur be sen de be. Oğlum kalksana, gel biz de gidelim.
Bırak be.
Siz gerçekten hani baktığımız kadarıyla da aileye çok kıymet veren, çok önem veren, çok iyi bir baba, çok iyi bir kardeşsiniz ki çok genç yaşta aslında bir kayıp yaşadınız.
Evet. Evet.
Kardeşinizi kaybettiniz. 20 yaşında ve özel bir çocuktu.
20 yaşındaydı. Evet. Down sendromluydu.
Down sendromlu. Şimdi de çok özel bir iş yapıyorsunuz. Ben oyunculuğunuzun yanında mutlaka ondan bahsetmek istiyorum. Öğretmenlik yapıyorsunuz.
Evet.
Nerede ve hangi çocuklarımıza sizden duyalım?
Ben şimdi gelirken hatta şey diyorum. Ben mesela zihinsel engelli denince mesela kendim çok kötü hissediyorum falan. Şimdi Ziçev de çok Uzun soluklu bir vakıf ve 14 şubesi var. Ben mesela Ziçev'i tanımam. İşte zihinsel engelliler demesem de ne desem diyorum mesela ama Zihinsel Engelli Çocukları Yetiştirme ve Koruma Vakfı.
Evet.
Ziçev 14 şubesi var ve Kayseri'deki ben çocukluğumda bana demişlerdi işte bir konuşma yapar mısın? Ben dedim yapamam, ne anlatacağım? Kardeşini anlatacaksın. Anlatamam dedim yani, oraya çıkıp anlatamam. Ama anlattım aslında, şimdi bunu tekrar anlatmam da güzel oldu. O gün sahneye çıkıp anlattığımda da şey dedim ya, o kadar güzel gelmişti ki sahne bana. Anlatamadık şeyleri anlattım.
İçinde kalan şeyleri belki söyledin.
Herkes dinliyor. Biraz şey oldu tabii, en önde annem babam oturuyor, onlara baktım, onlar böyle bir gömüldüler falan şimdi.
Ay.
Tabii ben çocukça yaşadığımı anlatıyorum. Belki onlar benim o hislerimi bilmiyorlardı. Ama benim için şeydi yani, hep öyle oldu. Bu da annemin sayesinde diyebilirim. Çünkü annem mesela biz kızardı ona bazen. Onu öyle yapmayacaksın bunu. Anne derdim, hasta niye böyle yapıyorsun? Hayır oğlum hasta değil, sen onu kabul edersen o da kabul eder. Ve sonrasında işte doktor mesela yaşamaz diyordu, yaşadı 6 yaşından sonra, konuşmaz diyorlardı, konuştu, her şeyini kendi yapıyordu. Ve sevgiyle, yani zaten dedi artık 7 yaşındaydı bu çocuk dedi, yani sevgiyle ayakta duruyor.
Hep sevgiyle değil mi?
20 yaşına kadar da hep öyleydi.
Ah.
Ve inanın son gördüğümde de zaten böyle gülümsüyordu. Mesela onunla gezmek benim için bir mertebeydi sokakta. Mesela onu tuttuğum zaman işte bazen şey oluyor, onu hiç anlamamışımdır çocukluğumdan beri. Utanırlar falan bazen böyle. Ben mesela gurur duyuyordum. Sanki boyum falan uzuyordu onun elini tuttuğum zaman. Onunla gezmek benim için dediğim gibi bir mertebeydi. Sonrası da öyle oldu. Aslında bir kayıp değildi benim için. Sonrasında belki de şey oldu, artık her yerde. Çocuklar. <laughs> Ha, mesela bu çocuklardan bahsediyorduk kardeşimle ilgili.
Evet.
Bir telefon geldi. Bu çocukların dedi işte bir ay içinde Ankara'da oyunu var. İşte milletvekilleri izleyecek, ne yapacağız, siz gelin. Geleyim bir ay de.
Eğitim görüyorlar.
Evet, mesela gündüz orada kalan çocuk akşam işte annesinin babasının bir işi varsa bugün ve orada aşağıda onlarla ilgilenen ablalarımız işte inanılmaz iyiler. Ben mesela görüyorum çocuklar okulda ister istemez hepimiz gibi bir okul ortamındalar. Bir iki cümle söylüyor falan. Mesela onları orada tanımak, o evin içinde görmek bambaşka şey anlatıyorlar. Bir tane Ayhan'ımız var mesela, sürekli böyle saçını tarar böyle gelir böyle her şeyde.
Ya.
Dün bana şey dedi böyle, sen babama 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 benziyorsun sen falan filan dedi. O bazen mesela aşağı inip sadece bunu şey gibi yani. Ben yatıyorum diyor aşağıda. Diyorum ki abla diyorum üstünü ben örteyim mi diyorum yani.
Ya çok tatlısın.
Onun mesela üstünü örtmek böyle sanki bütün her şeyin üstünü örtmek gibi geliyor hayatımda geri kalan. O yüzden inanılmaz rehabilitasyon ve çok şey çocuk. İstediğim de tabii ki ben kardeşimden bildiğim burada Bazı çocuklar tabii ki bunu yapamaz ama en azından yapabilenler belki ileride, şimdi inşallah orada bir tiyatro kurmayı, yönetim de bu konuda bayağı destekliyorlar, çok iyiler. Orada bir tiyatro kurmayı, kendi paralarını kazanabilecekleri, kendi işlerini yapabilecekleri bir şey yapmayı düşünüyorum ama şu an bir çalışıyoruz oyun, bakalım.
Çok güzel olur. Yani onlar bir tiyatro kursa da biz de izlemeye gitsek, onlara maddi olarak da yararımız olsa şahane olur.
Çok çok güzel olur. Ben sizi kesinlikle çağıracağım oyunumuza.
Çok da bir de keyif alırlar. İnşallah.
Bir buçuk ay içinde çıkacak. Başrol oyuncum kızımın okuma yazması yok. Ama söylediğim bir cümleyi bir daha unutmuyor. Ertesi gün provada aynısını söyleyebiliyor.
Ya. Aferin ona.
İnanılmaz güzeller. Mesela bir seni seviyorum deyişleri var. Gerçekten biz şey gibiyiz yani, ekmek, 3 tane ekmek verir misiniz? İşte bugün ne yapıyorsun? Seni seviyorum. Üçü de aslında aynı tonda oldu artık. Ama onlarda o eski tonları duyuyorsun. Gerçekten seni seviyorum diyorlar. Öyle bakıyorlar ve çok güzel bir şey.
Oğlunuzun adı da Toprak.
Oğlumun adı Toprak, kardeşimin adı Fırat'tı mesela.
O Toprak'ın da enteresan bir hikayesi var. İsmi neden Toprak?
Ya Toprak, evet böyle <laughs> Toprak. Ben dedim 2006 yılında ben yapamam diyordum mesela. Kardeşim vefat ettiğinde falan dedim her şeyimi toprağa verdim ben. Gömdüm falan toprak. Ama inanın hiç şey yapamadım. İlk mezara gittiğimde de ağlayamadım. Yani oraya gittiğimde böyle bir şeyler oluyor. Ben de gülüyorum, geri çıkıyorum oradan falan. Neyse hadi gidelim diyorum, çıkıyorum falan. Ama 2016 yılında oğlum olduğunda dedim evet yani toprağa verdiğim her şeyi topraktan geri alıyorum <laughs> falan dedim böyle. Adını bir Toprak koydum. <laughs> Ondan sonra yani eşimle konuştuk tabii. Toprak bir de güzel bir isim.
Çok da güzel bir isim, evet.
Berekettir falan. O yüzden belki mesela sonradan dedim ki acaba dedim oğlumla da bir ilişki yaşıyorum ama dediğiniz gibi aile kavramını çok seviyorum. Benim sanırım en büyük şansım ailem. Eve geldiğimizde biz ne olursa olsun bütün hatalarımla, yaramazlıklarımla kapıyı çaldığım zaman mesela ya da pardon kapı çalındığında açtığımda yerde emekliler şeklinde duran bir babam vardı mesela. Daha kapının dışında aslan olurdu, sırtına binerdim, içeri girerdim falan.
Ya ne güzel.
Bir gün oğlum dedi ki baba dedi dünyanın en güzel babası sanırım dedem dedi. Oğlum dedenle dedim yani daha kaç kere dedim ara ara görüşüyorsun. Nereden biliyorsun dedim. Benim dedim en güzel baba.
<laughs>
Baba dedi dedem o kadar iyi olmasaydı sen bu kadar güzel baba olamazdın dedi.
Bak o çocuk aklıyla.
Böyle evet ya bazen inanılmaz cümleler kuruyor yani.
Hii, ne güzel demiş. 7 yaşındaki çocuğa bakın. Çok ben de inanamıyorum bazen, evet.
Çocuklar muhteşem yani sadece kesinlikle art niyet olmadığı için, kirlilik olmadığı için su gibi berraklar ve çok güzel geçiyor onların cümleleri.
Bizden çok daha zekiler <laughs> bence. Evet.
Sizi böyle dinlendiren, sıkıntılardan böyle koparan şeyler neler? Hobiler var mı?
Ben deniz kenarına gittiğim zaman veya bir denizi gördüğüm zaman inanın rahatlıyorum.
<chuckles> Dinleniyorsunuz.
Dinleniyorum mesela. Oğlumla da mesela hep şeydeydik biz. Küçük Yalı'da sahile gideriz. Mesela oraya şey koydu. Dünyanın en güzel yeri ismini koydu. Baba dedi burası dünyanın en güzel yeri olsun dedi.
Ya o kadar.
Tamam dedim. Mesela şimdi onu diyor. Baba geldiğin zaman dünyanın en güzel yerine gidelim mi? Ama şimdi Akçay'a gidip <laughs> Akçay'da ilerleyen zamanlarda şeyi çok istiyorum. Bir tarafım dağ, bir tarafım deniz. Yani beni dinlendiren tek şey sanırım deniz.
Deniz, deniz çok güzel hakikaten. Doğada olmayı seviyorsunuz o zaman.
Seviyorum bisiklet sürmek.
Kamp merakı var mı?
Kamp yok. Neden yok? Kampı tek başıma yapmak istiyorum ama korkularım var.
Ne gibi?
Şimdi <laughs> ayı çıkabiliyor, <laughs> kurt gelebilir.
Her an biri girebilir. Ayı gelebilir.
Ve mesela böyle bir şey fantazim var. Bir gün diyorum ki hayatta ne zaman mesela her şeyi yapıp öldüm gittim diyebilirim. Sanırım bir ormana girip tek başıma sabahlayabildiğim zaman karşıma neler çıkacağını ama bunu yapabilenler var.
Ay yok ya.
Diyorum ki ne yapıyorsun? Abi kurt gelince diyor şöyle şöyle yapacak. Ya şöyle şöylesiyle olur mu dedim.
Oldu.
Yüksek ses falan filan.
Ben o kadar güzel karavanlar var ki artık ev gibi mesela kocaman. Hani en fazla o hani rahatlıkta gidebilirim gibi geliyor bana.
Evet.
Yoksa o şey kamp mamp şimdi. Ya çok özür dilerim yani.
O kadar
Hani çok zor hayat ya.
karavan daha iyi. Oğlumla hayalimiz bu.
Evet karavan daha iyi tabii.
Kamp mesela bir gün iki gün çok iyi olabilir.
O kadar.
Ama o kadar. Evet gerçekten.
O da böyle hani çok böyle merkeze yakın bir yerde olacak ki marketi olacak falan.
Yok ben uzak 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 olacak.
<chuckles>
Ben İstanbul'da bile bazen buluyoruz Çavuşbaşı'nda falan böyle. Yani elimizde atıyorum küçük böyle keserlerle ağaçları falan keserek öyle bir barajın, gölün yanına iniyoruz ki kalmıyoruz.
Ama kalmıyorsunuz orada. Bir kaldığınızı görelim bakalım.
Orası bizim şey mesela susma yerimiz. Oraya gidiyoruz mesela üç arkadaş gittiysek orada herkes susuyor.
Allah Allah.
Konuşmak yok falan. Evet. Susma yerimiz mesela.
Bu da bir terapi.
İnanılmaz bir terapi.
Peki bizim programımızın sonuna doğru böyle bir anket gibi bir bölümümüz var. Belki biliyorsunuz. Onları soracağım şimdi size. Aklınıza ilk ne gelirse onu söylersiniz.
Tamam.
Sizin kitabınız en böyle aklınızda kalan, severek okuduğunuz, belki defalarca okuduğunuz kitap da olabilir.
Suç ve Ceza.
Suç ve Ceza.
Evet.
Aa,
Çok ilginç. Ben mesela o kadar kitap okumayan bir adamdım mesela. Yine abim okuldan geldiğinde <laughs> abim dışarı çıkardı.
bir de en ağırını yani.
Onun çantasını karıştırmayı severdim. Onun kitaplarına bakıp çünkü benden uzaktaydı. Yani tam biz 13 yaşında gitti ve ben evet ben 10 yaşındaydım daha tam bir şey ve onu oradan tanımaya çalışırdım.
Evet. Yatılı okudu.
Yaşadığı hayat fazla konuşmaz böyle. Hiç kimseye bir şey anlatmaz. Çizdiği şeylerden Milli Eğitim baskısı 3 ciltli sanırım.
Suç ve Ceza. Onu okudum. Bitirdiğimde de okulu burada mesela arkadaşımla, iki arkadaşımla, üç kişi biz Suç ve Ceza koyduk mesela. Tamamen böyle oyunu kısaltıp bir saatlik bir Suç ve Ceza benim için çok önemlidir. Okuduğum çok kitap var ama hayatımda böyle beni değiştiren, sonrasında kitap okumaya başladığım Suç ve Ceza.
Evet. Etkili. Film?
Film nedense <laughs> şey geldi aklıma. Kramer Kramer, Dustin Hoffman. O mesela orada da orada aslında bir ayrılık hikayesini anlatıyor. Bir çocuk var. Ama o zamanlar mesela ben hiç böyle bir şey yaşamamıştım ama oyunculukları, orada aile ilişkisi, bütün çocuğun psikolojik durumu, babanın, annenin insan olarak o kadar yansıtmışlar ki o filmin mesela uzun süre etkisinden çıkamamıştım mesela.
Güzel yansıtmışlardı. Peki şarkı?
Şarkı. <laughs> Şarkı, çok değişik şarkılar dinlerim.
Ne tarz dinliyorsunuz mesela?
Ama ya inanın genelde yabancı dinliyorum ama böyle daha çok şey hiç bilmediğim dilleri. Çünkü şuna inanıyorum, ritmine. Ritmi beni bir yere götürsün diyorum.
Ne güzel olursa aslında, değil mi?
Evet, o gün ritmi ama bir gün şunu fark ettim, çok mutsuzum.
Özel bir şey yok.
Dolmuştayım. Müslüm Gürses çalıyor. Çocukluğumda dinlerdim mesela. Şimdi arabadayken Müslüm Gürses çalıyor. Benim bir neşem falan yerine geldi. Sıkıntılarımı unuttum.
Ki aslında daha bunalıma da sokabilirdi o şarkı.
Ve ağır bir müzikti. Ama sanırım beni şeye götürdü. O zamanki zamanlarıma.
He.
Yaşadığım günler, güzel şeyler falan. Dedim ki müziğin ne kadar şey olduğu değil, sözleri falan.
Çocukluğunuza.
Beni götürdüğü o an.
Peki senin mutluluğun en çok ne mutlu eder?
En çok benim <laughs> ya şimdi yüz gözümün önüne oğlum geliyor. Şimdi onu o mutlu ediyor. Yani şimdi bu şimdi sanki başka bir şey söylemek ihanet etmekmiş gibi geliyor ama böyle de değil tabii ki.
Evet yani aynı fikirdeyim. Vallahi öyle ama yani gerçekten çok iyi anlıyorum sizi.
Ama öyle onu gözümün önüne gelince mutlu oluyorum böyle.
Peki vazgeçilmezin olmazsa olmazın.
<laughs> Evet, oğlum demek istemiyorum.
<laughs> De.
<laughs> Oğlum ama yani bu cevap vazgeçilmezim oğlum şu an oğlum. Ha oğlum mesela olmadığı zaman bana oyunculuk inanılmaz mesleğim şey geliyor.
Mesleğin.
Yani bir şeyi kapatabiliyorum, hissedebiliyorum. Yani çünkü duygularımız 7/24 tabii ki oğlumu düşünmüyorum. Ama mesleğimi yaparken de ayrı bir haz, inanılmaz bir haz alıyorum.
İyikin.
İyi kim kesinlikle toprak.
Keşken.
Keşkem de toprak. <laughs> Yani keşkem yani çünkü o kadar bir şey geçiyor ki zaman.
Keşke. Niye keşke?
Yapamadığın şeyler oluyor ya mesela. Keşke diyorsun şunu da yapsaydım. Bir daha diyorsun 5 yaşında olmayacak.
Evet.
3 yaşında olmayacak. Keşke dediğim şeyler onlar.
Onlar. Peki zorluklarla baş etme cümlen, belki hayat felsefen.
Böyle bir nefes alıyorum. Felsefem şey. Sakin. Bunu hatta sonradan bir yerde duymuştum. Çok hoşuma gitmişti. Evet demiştim ya, aynısı. Geçecek.
Geçecek.
İstediğin kadar bugün güzel olsun. Onda da şımarma, geçecek.
Bunu kim söyledi biliyor musun?
Nerede? Bir yerde gördüm sonradan.
Robert De Niro böyle evet üçlü dörtlü sohbet ediyorlar.
Onların konuşmasından mıydı?
Çünkü ben de zor zamanlar geçirdiğimde o üçlü dörtlünün sohbetini izledim. Ya ne yaşarsan yaşa geçecek diyor yani.
Geçecek. Ben mesela şeyde algıladım.
Unut her şeyi diyor.
Yani ölüm denen bir şey var. Çok erken yaşta gördüm.
Evet.
Ve yapabileceğin hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Yani o an zaten kalıyorsun. Yani belki o yüzden de ağlayamadım. Yani ağlasan ben severim ağlamayı, çırpınmayı ama yapabileceğim bir şey yok ki. Her şey bitmiş. O yüzden geçecek.
Geçecek. Çok güzel.
Evet, çok güzel söylediniz. O konuşmada da şeyi gördüm. İyi bir şey olduğunda da sakin ol.
O da ona da sakin, o da geçecek.
O da geçecek.
Aynı şeyi konuşmayı dinlemişiz.
Geçecek.
Gerçekten çok güzel bir sohbetti. Çok içten, çok sıcak bir sohbetti. Aile hayatınızı bu kadar güzel anlatamazdınız.
Yani
Çoğu kişiye de özendirdiğinizde eminim. Çok güzel babasınız. İlk onu gördüm ben sizde.
ya
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
çok teşekkür ederim. İnanın ben de bu mesela buraya ilk siz çağırdığınızda, davet ettiğinizde heyecanlandım. Ama sizi ben uzun zamandır hani eski filmleri de anlattık ya, dizileri.
<laughs> Bir
Ben dedim sizi ilk çıktığınızda ya daha televizyonlara mesela inanılmaz. Gerçekten sabah neşesiydi böyle.
eskiden her şey o kadar güzeldi ki neşeliydi.
Şimdi çok güzeldi. O yüzden mesela sizin bugün dedim ki hatta şey yaparsak falan bak gözleriniz gibi dedim. Bunu o yüzden giydim falan falan derim dedim.
Ya çok tatlısınız.
Öyle istiyordum ve bugün inanılmaz başta geldiğimde böyle o naifliğiniz, o güler yüzünüz inanılmaz rahatlattı beni ve bugün bu kadar rahat <laughs> konuşabildiğim için, çünkü ben gerilirim.
Çok teşekkür ederim.
Tiyatroda bazen şey diyorlardı, röportaj yapılacak. Aa, ben gidiyorum siz yapın tamam falan diyordum.
Evet, genelde tiyatrocular o konuda gerilir yani.
Evet, konuşamıyorum.
Yıldız Kenter'de onu çok izlemiştim, görmüştüm.
Yapamıyorum böyle.
Evet.
Ama bugün inanılmaz rahattım. Yani saatlerce konuşabilirim.
Çok çok keyif. Vallahi çok keyifli bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sizi ağırlamaktan dolayı da çok mutlu olduk. Ömür Bey'e teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ece Erken'le kahve keyfinin sonuna geldik efendim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.